Filistin, her Müslümanın kalbinde özel bir yere sahip olan mukaddes Kudüs'ü barındıran gözü yaşlı Filistin. Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıktığı ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı bağrında saklayan yürek yarası Filistin. Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşünden günümüze kadar İslam dünyası rahata kavuşmadı, kavuşamadı. Tüm kutsallarımız fiili olarak işgal edildi, birliğimiz dağıldı, akıllarımız devşirildi. Tüm bu olumsuzluklara, sistematik saldırılara ve işgal hareketlerine karşı Filistin halkının haklı mücadelesi halen devam ediyor. Bombalara karşı sapanlarla direnen Filistin halkı bu özgürlük mücadelesinin simgesi olarak Filistin bayrağını kullanıyor. Ay yıldızlı al bayrağımız da Filistin halkının en önemli şiarları arasında tabii ki. Bu videomuzda Filistin bayrağının hikayesine değineceğiz. İyi seyirler. Filistin bayrağı başlı başına hüznü, acıyı ve umudu harman yapmış kendine. Dört renkten oluşan Filistin bayrağının sağ tarafında siyah, beyaz ve yeşil şerit bulunurken sol tarafında da kırmızı renkli bir ikizkenar üçgen yer alır. Bayraktaki siyah renk, Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem ukab denilen siyah sancağını simgeler. Ukab sancağıyla ilgili de bir videomuz olacak inşallah. Beyaz ve yeşil renkler de Arapların eskiden kullandığı simgesel renklerdir. Kırmızı renk ise Peygamber aleyhisselamın soyundan gelen şeriflerin sancaklarda kullandıkları geleneksel rengi temsil eder. Günümüzde kullanılan Filistin bayrağı Haziran 1916 yılında Osmanlı İmparatorluğu'na karşı İngilizlerin yardımıyla Şerif Hüseyin önderliğinde gerçekleşen ayaklanmanın sembolü olarak tasarlanmıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılması sonrasında 1920'den 1947 yılına kadar devam eden İngiliz mandasında İngilizlerin tasarladığı bir bayrak kullanılıyordu. Bu bayrakta kırmızı zemin üzerinde sol üst köşede İngiliz bayrağı, orta sağ tarafta da beyaz bir daire içerisinde İngilizce Filistin yazısı vardı. Bu bayrak Filistinliler tarafından asla tanınmadı ve İngiliz resmi kurumları dışında kullanılmadı. Dönemin Kudüs müftüsü Emin Hüseyni ve 30'lu yılların ortalarında şehit edilen İzzettin Kassam bu İngiliz bayrağına karşı ciddi bir muhalefet içerisindeydiler. 1947 yılına kadar Müslüman Filistin halkıyla işgalciler arasında süren mücadele, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin aldığı kararla ayrı bir boyuta taşındı. Güvenlik Konseyi, Filistin'i Yahudiler ve Filistinliler arasında ikiye bölen karara imza atarken Gazze şeridini de idari olarak Mısır yönetimine ilhak etti. Böylece resmi günlerde Gazze'de Mısır bayrakları dalgalanmaya başladı. Resmi olmayan törenlerde ise Filistin bayrağı kullanılıyordu. Bu durum 1952 yılında gerçekleşen Mısır devrimine kadar böyle devam etti. Devrim sonrasında ise Filistin ve Mısır bayrakları tekrardan birlikte dalgalanmaya başladılar. Ama İsrail'in işgali sonrasında iki bayrak da kaldırıldı.
1964 yılına gelindiğinde Filistin Kurtuluş Örgütü kuruldu ve Yürütme Kurulu Başkanlığına da El Fetih lideri Yaser Arafat getirildi. Örgüt kurulduktan sonra bir bayrak ihtiyacı hasıl oldu ve eski Filistin bayrağı tekrardan ülkenin resmi bayrağı oldu. 1988 yılındaki birinci intifada sonrasında işgalci İsrail Filistin bayrağını yasaklasa da Filistin halkının özgürlük mücadelesinin ana simgesi misyonunu korumaya devam ediyor. İsrail'in Filistin'e uyguladığı zulüm ve işgal politikalarına karşı tüm dünya ülkelerinde Filistin halkının yanında olanlar tarafından gösteriler düzenleniyor ve bu gösterilerde Filistin bayrakları dalgalanmaya devam ediyor. En azından koronavirüs salgınına kadar böyleydi. Kudüs'ün ve Filistin halkının çektiği sıkıntıların bir an önce dinmesi ve hak ettikleri özgürlüklerine kavuşmaları duasıyla. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Selamünaleyküm.